Bugün sizlere bir nasıl desem, nasıl Cadılar Bayramı'ndaki yapabileceğiniz ya da böyle tuhaf görünümlü bir makyaj yapmak istediğinizde yapabileceğiniz makyaj stilini göstereceğim. Öncelikle bazımızı kullanacağız. Şimdi bazımızı kullanıyoruz. Öncelikle avucumuza sıkalım ya da kolumuzun üst tabakasına şu şekilde. Yüzünüzde hiç makyaj olmaması daha iyi olur bu tür makyajlarda. Şimdi kulak çubuğundan yardım alacağız. Şu şekilde makyajımızın varsa bile temizlemiş olursunuz. Makyajımızın aslına başlıyoruz şimdi. Fondötenimiz yüzümüze. Hani bazıları bileğine falan sıkıyor ama ben bileğime sıkmıyorum. Sevmiyorum bileğime falan fondöten sıkmayı. O yüzden direkt bu şekilde uyguluyorum. Şöyle. Şu şekilde fondöten de kalabilir bu şekilde. Şöyle ikiye katlıyorsunuz. Şu şekilde. İlk başta her yerinize gelecek şekilde yayın. Birazcık daha beyazlatabilirsiniz. Onu da göstereceğim size. Çünkü cadılar genelde bembeyaz oluyor ya. Neden karşıya bakıyor bu sürekli diyeceksiniz. Ayna var karşıda, o yüzden. Şu şekilde fondöteninizi yayıyorsunuz. Daha sonra yüzünüzü daha da fazla beyazlatmak isterseniz beyaz farlar oluyor. Onlardan suratınıza sürebilirsiniz.
Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yapalım. Bunu da şöyle bunu yaptığınız gibi görüyorsunuz. Ve benden size tavsiye, kesinlikle ama kesinlikle başkasına fondöteni kullanmayın. Ben bir defa okulda bu hataya düştüm. Kullandım. Suratım berbat oldu. Yani çenem falan gerçekten çok kötü oldu. Yüzünüzün alışık olduğu fondöteni kullanın. Görmüş olduğunuz gibi yüzüm ruh gibi yaptım. Resmen ruh gibi oldu. Daha sonra rujumuzu sürelim. Rujunuzu genelde onlar koyu tonlarda tercih ediyorlar. Siz de koyu tonlarda kullanabilirsiniz. Ama ondan önce dudak kalemi yapacağım ben. Tabii olmayanlar da olabilir. Bu şekilde hem sınırları belirlemiş ve dolgunlaştırabilirsiniz. Aynı zamanda dudak kalemiyle renk de verebilirsiniz. Bakın ben de yeni keşfettim. Daha sonra rujunuzu sürebilirsiniz. Kulak çubuğu ne işe yarayacak? Bakın şimdi ne işe yarıyor. Bu şekilde yapmış oluyorsunuz ilk baştaki başlangıcı. Daha sonra maskaramızı yapalım.
Ben neden maskaramı yapıyorum? Önce şu sebepten dolayı maskaranın bulaştığı, yani siyahlaştırdığı yerleri farla kapatabiliyorum. Zaten bugün size öyle bir makyaj yapacağım ki aklınızda hayaliniz duracak. Bunu giderken Cadılar Bayramı'ndayken kullanın. Normal düz çizgi çekiyorsunuz ilk. Daha sonra biraz üçgenleştirebilirsiniz. Şu şekilde. Siyahlaştırın. Şimdi farımıza geçiyoruz. Tam konuşamıyorum artık çünkü eyeliner'ın biraz kuruması gerekiyor. Farım da böyle. Şu şekilde. Rengarenk hepsinden var. 80 tane rengimiz var. Kırmızı yapalım ilk. İlk beyaz yapalım. Pardon.
Şimdi kırmızıya başlayabiliriz. İki gözünüz birbirinizi tutmayacak tabii ki. Siyah ekleyelim biraz. Buna. Çünkü burada farklılığı gösteriyoruz. Kendimi maymunu çevirdim. Ama rujum güzel olmuş. Yakışıyor bana bu renkler. Bayıldım. Ama bunu günlük hayatta kullanmıyorum tabii ki. Makyajımız şu an sona erdi. Bitti artık. Şöyle daha yakından göstereyim size. Bakın ruh gibi oldum. Hatta isterseniz buralara falan da desen çizebilirsiniz. Şuraya yazı yazabilirsiniz. Hatta yazalım. Bitirmeden önce. Ama ben bunu şimdi nasıl yazacağım? Baby. Du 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 du.
Tamamdır. Makyajımız bitmiştir. Bu şekilde Cadılar Bayramı'nda falan nereye istersen gidin işte. <laughs> Şaka yaptım. Bakın çok tatlı oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu şahane makyaj için de like tuşuna basmayı unutmayın. Resmen şeye benzemişim ya. Annesinden habersiz makyaj çantasını karıştıranlara benzemişim.